bakma. Sönmez bu çafaklarda yüze ne asancak? Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Hangi çıldım bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiz sel gibiyim ben de mi aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbına farkını sarmışsa çelik zırhını duvar. Benim iman dolu görsem gibi serhattim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları unutma sakın. Siperek gövdeni dursun bu hayatı yakın. Doğacaktır sana var ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tane düşün. Altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme. Yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim kemeli. Değmesin mabe göğsüne mahrem Bu ezanlar ki şehadetlerin değeri temeli. Ebedi yurdumuz üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her celihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Şanlıyılar. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi eler. Evet sana yok, ırkıma yok İzmihler. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. 23 Nisan çocuk ve çocuk bayramınız kutlu olsun. Sağlığınız için evde kalın. Türkiye.